Evet arkadaşlar, o gün geldi. Size Resource Pack'in göstereceğim. Buraya Razer Pack yazarsak çıkar. İkinciye basıyorsunuz. Daha fazla göstere tıklıyorsunuz ve Texture Pack'e tıklıyorsunuz. Link T L adlı bir şey gelecek. Şuraya bakın siz. Ben bir Google arama. Link T L'de reklamı geç diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra reklamı geçiyor. Çıkıp böyle ses geldiğinde hiç korkmayın. Böyle ondan sonra bunu böyle tıklayacaksınız. Tıklayacaksınız. Ben de zaten download'lı. Arkadaşlar böyle bir WinRAR dosyası gelecek size. İndikten sonra nerede o? Robot var. Texture Pack World. Şöyle bir dosya gelecek arkadaşlar. Ve buna iki kez tıklayın. Bunu atın. Ondan sonra attıktan sonra ondan sonra attıktan sonra ha bu bu Resource Pack'i geldi ya. Bu Resource Pack'i şuraya atın. Attık ya onu. Geldi oraya. Ondan sonra Minecraft'a gelin. Ayarlar, kaynak paketleri, kaynak klasörünü aç diyorsunuz. Açtıktan sonra buraya aşağı aşağı inin. Ondan sonra şunu şuraya atın. Bende var zaten. Bir de Tumomummu Texture Pack'i göstereceğim. Tumomummu Texture Pack. Osas Texture Pack yani. Osas Pack. <laughs> Osas Pack neyse arkadaşlar. Adamlar bütün pack'leri çıkarttı lan piyasaya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Daha çok böyle videolar istiyorsanız aşağıdan unutmayın. Kanalıma unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.